Bugün kırgın ve yaralı bir hafızayla 100. yılını geride bırakan bu cumhuriyet maalesef toplumsal barışını başaramamış, barışçıl bir dünya kültürüne ve uluslararası topluma bu anlamda katkısı güçlü olamamış bir cumhuriyettir. İçinde olduğumuz ve barış ve demokratikleşme süreciyle birlikte bugün bu imkanın tam kıyısında olabiliriz. Ve bizler tek tek yurttaşlar olarak, toplum olarak, ülke olarak ve bölge olarak büyük şair Turgut Uyar'ın dediği gibi bütün mümkünlerin kıyısında olabiliriz. İç barışını başarmış, silahlara veda etmiş, haklar, özgürlükler ve demokrasi kulvarlarında yol kat etmiş bir ülke gerçekten de bütün mümkünlerin kıyısındadır. Suriye'de istikrarlı bir rejimin inşası için mücadele eden, Rojava'da Kürtlerin, kadınların, iktidarda pay sahibi olmayan farklı din, inanç ve etnisiteden toplulukların çok ama çok güç ve çok büyük acılarla elde edilmiş kazanımlarını sahiplenen, bu kazanımları diğer halkların ve özgür demokratik Suriye'nin güvencesi olarak gören, Orta Doğu'dan Kıbrıs'a, Orta Asya ve Kafkasya'ya tarihsel olarak ilişki içinde olduğu ülkeleri kendi çıkarlarını maksimize edeceği bir etki alanı olarak değil, özgür, özerk birer yaşam dünyası olarak kavrayan demokratik bir Türkiye mümkündür. Ortaklıklara seslenen, ayrıştırmayan, ötekileştirmeyen bir diplomasi, bir dış politika yaklaşımını sahiplenmek ve güçlendirmek zorundayız. Ekolojik, feminist bir dış politika. Savaş ve çatışmanın doğaya yönelttiği tehdit kadar kadın ve çocukların hayatında yol açtığı vahim yıkım tablosunu da gündemine alan bir diplomasiye ihtiyaç var. Bugün dünya yeniden çok tehlikeli bir gidişatın eşiğinde. Güvenlik kapasitesinin artırılması, ulusların ve ittifakların bunca zamandan sonra kendini korumak için keşfettikleri yegane yolmuş gibi görünüyor. Oysa İHA'lar, SİHA'lar, dronlar ve AI teknolojileri yeni olabilir. Ama güvenlik kapasitesi arttırma mottosunda yeni hiçbir şey yok, yeni bir umut yok. Şiddete açık bir politika sürdürüldüğünde asla yeterince yüksek bir güvenlik kapasiteniz olamaz. Biz bugün böyle bir dünyada silahlara ve şiddete veda etmenin yollarını arayan bir ülke olarak barışın merkezi olabileceğimiz bir konjonktürdeyiz. Bizim esas fırsat anımız budur. Fırsat kaçırıldı mı kaçırılır. Eşit yurttaşlık güvencesi temelinde iç barışını tesis etmiş, bölge barışını ve istikrarını sahiplenmiş bir ülkenin önünde her şeyden evvel hayat fırsatı vardır. Yaşanmamış hayatları yaşanır kılma fırsatı vardır. Kaçırmamamız gereken tek ve biricik fırsat budur. Ülkenin hayatı, insanın hayatı.